Selamünaleyküm kardeşlerim. Ben Tufan Efsanevi Gamer, hoş geldiniz. Bugün sizlere videosunu attım. Kombin yaptığımız çarı size vereceğim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Zaten videoda da söylemiştim. Adı Efsanevi Gamer. Böyle bir ad koydum. seksen üç taraftar, yüz on üç bin T L var. Evet arkadaşlar, geliyor. Alın ve keyfinize bakın. İşte şifre iki bin iki elli dört arkadaşlar. Çabuk girin, bunu ilk giren kazanacak. Artık kim girecekse şimdiden hayırlı olsun yüz bin lirası ve Neymar'ı. Göstereyim şöyle marketten. Yanlış yaptım. Neymar var. Forma olarak bu var. Köpük müdür nedir anlayamadım tam onu. Mavi krampon. Mavi kulaklık ve beyaz gözlük var arkadaşlar. Çok güzel oldu. Özel güç de var. yirmi dokuz tane küçük kale. yirmi iki tane buzlanma, yirmi üç tane büyük kale, yirmi üç görünmezlik, yirmi iki de klon kaleci var. Çabuk olun arkadaşlar, karlı çıkın. Görüşürüz. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi belirtin.